Meka Kentsel Dönüşüm Proje Yönetimi ve Danışmanlık ünvanlı şirketimiz, inşaat sektöründe 38 yılı aşkın tecrübeye sahip olan Nurdoğan Babadağ tarafından 2012 yılında İstanbul Kadıköy'de kurularak kentsel dönüşüm konusunda danışmanlık faaliyetlerine başlamıştır. Şirketimiz konusunda kendi bünyesinde istihdam ettiği ve yüksek tecrübeye sahip avukatlardan, inşaat mühendislerinden, mimarlardan, iç mimardan, elektrik mühendisinden ve diğer teknik ve idari personelden oluşan toplam 20 kişilik uzman kadrosuyla kentsel dönüşüm kapsamında binalarını yenilemek isteyen arsa sahiplerine sürecin başından sonuna kadar profesyonel bir şekilde ve tam kapsamlı olarak hukuki ve teknik danışmanlık hizmeti vermektedir. Şirketimiz, riskli ve riskli olduğu düşünülen binaların kat malikleri tarafından tarafımıza yapılan başvurularına istinaden sırasıyla mevcut binalara ait bağımsız bölümlerin konum ve net kullanım alanlarının tespit edilmesi, mevcut binadaki konum ve kullanım alanları dikkate alınması suretiyle arsa sahipleri arasındaki hakkaniyet prensiplerine uygun olarak yeni yapılacak binanın tasarımının ve mimari etüt projelerinin oluşturulması, kat malikleri tarafından belirlenecek olan, inşaat firmaları ile imzalanacak olan ve bölge piyasa şartlarına uygun olarak hazırlanacak olan ön protokolün, hukuki şartnamenin, teknik şartnamenin ve verilecek vekalet ve muvaffakatların hazırlanması suretiyle kat maliklerinin talep ve görüşleri doğrultusunda nihai teklif alma dosyasının oluşturulması, arsa malikleriyle müteahhit arasında yapılacak olan ön protokol ve noter sözleşmelerinin koordinasyonu ve imza aşamalarının yönetilerek neticelendirilmesi, mevcut binanın riskli yapı testlerinin yapılması ve neticelendirilmesi, anlaşma sürecinde tam katılımın olmaması durumunda 6306 sayılı yasa kapsamındaki arsa payı satış sürecinin yönetilmesi ve neticelendirilmesi, müteahhidin sorumluluğunda olan mevcut binanın yıkımı ve yeni binanın yapımına ait yıkım ve yapı ruhsatlarının alınmasına ilişkin tüm iş ve işlemlerin takibi ve neticelendirilmesi, eski ve yeni yapılacak binalardaki bağımsız bölümlere ait değerleme raporlarının oluşturulması, devlet hibe ve kredi desteğinin alımına ilişkin olarak gerekli iş ve işlemlerin yapılması ve neticelendirilmesi, Yeni binanın yapımına ait inşaat işlerinin konusunda deneyimli inşaat mühendisi ve mimar kadrosuyla zemin izolasyonu dahil olmak üzere tüm betonarme, duvar, çatı ve dış cephe imalatlarını kapsayan kaba imalatları, parke, seramik, kapılar, mutfak dolapları, elektrik tesisatları, asansör ve benzeri ince imalatları, merdivenleri, otopark, bina girişlerini ve bahçe peyzajını kapsayan ortak alan imalatlarının detaylı imalat kontrollerinin yapılması, kentsel dönüşüme ilişkin olarak taraflar arasında veya üçüncü kişiler ile oluşabilecek tüm ihtilaf konularında şirketimiz bünyesindeki konusunda uzman avukatlar ile arsa maliklerine hukuki destek hizmetinin verilmesi, mevcut binaların tahliye işlemlerinin koordine edilerek boş ve sorunsuz şekilde müteahhide tutanak ile tesliminin yapılması, yeni yapılacak binadaki bağımsız bölümlerin ve ortak alanların arsa maliklerine taraflar arasındaki yapılan sözleşme ve eklerine uygun nitelikte olmak üzere tutanak ile teslim edilmesinin sağlanması, süreci yarım kalan ve şirketimize başvuran bina malikleri için gerekli yasal ve teknik nitelikteki efektif çözümlerin oluşturulması suretiyle arsa maliklerinin yeni binalarına kavuşmalarının temin edilmesi konularında da tam kapsamlı danışmanlık hizmeti vermektedir. Ayrıca arsa maliklerine verilen tüm bu hizmetlere ilişkin bilgilendirmeler en az haftalık olmak üzere düzenli aralıklarla görsel ve yazılı olarak sosyal medya paylaşım ağı üzerinden ayrıntılı şekilde paylaşılmaktadır. Şirketimizin kurucusu Nurdoğan Babadağ, kentsel dönüşüm alanında sahip olduğu yüksek bilgi ve tecrübeyi kamu yararına aktarmanın daha geniş kitlelerde toplumsal faydayı sağlayacağı inancı ile resmi kurum ve kuruluşlara da bu konuda destek vermeyi hedef haline getirmiştir. Şirketimiz bu alanda ilk ve tek danışman şirket olmanın verdiği öncü kuruluş ünvanı ile arsa maliklerine verdiği son derece hayati önem taşıyan bu anlamlı hizmetten ötürü adeta kentsel dönüşüme yön vermenin haklı gururunu yaşamaktadır. Nurdoğan Babadağ, dönüşüme yön veren güvenilir çözüm ortağınız.